Partisi İstanbul İl Başkanlığı binasındayız. Temayül yoklaması devam ediyor. Milletvekili aday adaylarının heyecanını soruyoruz ve yanımızda milletvekili aday adayı, bayan aday adaylarına özellikle mikrofon uzatmak istiyorum. Ee, Yeniden Refah Partisi'nin e, bayan adaylarına olan ilgi ve alakasını da soracağız. Ve e, öncelikle hayırlı olsun diyoruz. Sizi kısaca tanıyalım.
Teşekkür ederiz efendim. Allah razı olsun. İsmim ÜMMÜHAN ADIGÜZEL. İstanbul ikinci Bölge e, Milletvekili aday adayıyım. Herkese hayırlı uğurlu olur inşallah. Allah utandırmasın. E, partimizle gurur duyuyoruz. İnşallah gümbür gümbür geleceğiz.
Peki e, bayan aday sayısını biliyor musunuz? Ne kadar? Kaç kişi aday?
İkinci bölgeden e, seksen yedi kişi var. E, yedi e, bayan var. İkinci bölgeden seksen yedide, yani seksen erkek, yedi bayan. İnşallah oranlarımız yüksek olur.
Peki biz de bu e, çalışmalarda ve adaylık sürecinizde hayırlı olsun diliyoruz. E, inşallah mecliste sizleri de görmek isteriz. E,
İnşallah. Çok teşekkür ederim.